Satranç kanalımızdan herkese merhaba. Ben Naim Karaköse. Yeni bir satranç videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bir bulmacayı izleyeceğiz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bir satranç bulmacası bu. Bulmacaya geçmeden önce bulmacanın çok ilginç bir hikayesi var. İnternette ulaştığım kadarıyla ne kadar gerçek bilemiyorum ama şimdi kısaca bir bulmacanın hikayesinden bahsedelim. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Brüksel'de bir ustalar arasında işte Kasparov'un, Karpov'un, e, Korchnoi'nin, Mihail Tal'ın da aralarında bulunduğu bir grup büyük ustanın katıldığı bir turnuvaya Jim Plaskett adında bir İngiliz büyük usta bu bulmacayı götürüyor. Kendisi de aynı zamanda bu turnuvaya katılmış durumda. Bulmacanın daha eskilere dayandığı da söylenir ama asıl hikayesi bu şekilde anlatılıyor. Plaskett ustalara bu bulmacayı gösteriyor ve e, bütün oradaki büyük ustalar bu bulmacayı çözemiyor o kadar uğraşmalarına rağmen. Mihail Tal söylenene göre on dakikalık bir parkta yürüyüşe çıkıyor ve dönüşte çözümü gösteriyor. Burada ilginç bir şekilde büyücü Tal, büyücü lakaplı Mihail Tal çözümü buluyor anlatılan hikayeye göre. İşin ilginç tarafı bu bulmacayı bilgisayara koyduğunuzda, yani ben de denedim, kendim de denedim. Kendim tabii ki de çözmeye çalıştım ama ilk gördüğümde çok uzun zaman oldu bu bulmacaya göre ama gerçekten çözmekte çok zorlandık, hatta çözemedik yani. Ee, bilgisayar bile yarım saat düşünme süresi verdim bilgisayara ama yine de bu bulmacayı çözmekte çok zorlandı, çözemedi. Aslında bakarsanız günümüzün modern satranç bilgisayarları bile hesaplama konusunda mükemmel diyebileceğimiz konumdaki bilgisayarlar bile bu bulmacayı çözmekte zorlanıyorlar. Bulmacayı güzel yapan da bu zaten. Şimdi konumu kısaca inceleyelim. Evet, siyahın materyal üstünlüğü var. Burada bir at fazlası var. Aynı zamanda üç tane fazladan piyonu var. Çok tehlikeli. Vezir potansiyeli olan piyonlar bunlar. Tabi bulmacalarla ilgili kısaca şundan da bahsetmek lazım. Ee, bazı bulmacalar composer, yani hazırlayıcı, bulmaca hazırlayıcılar tarafından hazırlandığı için gerçek oyunlarda karşımıza çıkmayacak şekilde durumlar var. Gördüğünüz gibi burada bir, bu fil pasif, at farklı bir noktada. Ee, bu at normal duruyor ama A altıdaki at çok çok pasif durumda. Tabi oyunda belki de gerçek oyunda karşılaşacağımız türden bir bulmaca değil bu ama yine de oldukça öğretici ve estetik bir bulmaca. Şimdi siyahın evet taş üstünlüğü olduğundan bahsetmiştik. Beyazınsa burada tek e, artısı diyebileceğimiz noktası burada terfi edecek piyonu. Şimdi tabi piyon terfi ettiğinde beyaz burada e, at F yedi şah hamlesi var. Gördüğünüz gibi şah E yediden sonra da burada vezir düşmüş oluyor. Bu anlamda hemencecik piyonu vezire terfi etmek çok da mümkün değil.
Burada kritik hamle, tabi videoyu durdurabilirsiniz, kendiniz de düşünebilirsiniz çözmek için ama ben şu an çözümü size göstereceğim. Evet, buradaki kritik hamle at F altı hamlesi. Şah çekmiş oluyoruz burada. Tabi şah H sekize gittiğinde burada D sekiz vezir ve tempoyla şah çekilmiş oluyor. Hatta burada siyah neredeyse mat olacak birkaç hamle içerisinde. Fil de oyuna dahil olduğunda C ikiden. Bu anlamda çok iyi olmayacak şahın H sekize gelişi. Ee, eğer şah G yedi yaparsa, şey, örneğin pardon, şah G altı yaparsa öncelikle buna bakalım. Bu sefer de fil H beş şah hamlesi var. Gördüğünüz üzere. Eğer şah alır F altı yaparsa D sekiz vezir ve şah çekilmiş oluyor. Eğer şah G yedi yaparsa tekrardan bu sefer yine D sekiz vezir var. Çünkü at F yedi mümkün değil burada. Fil tutmuş durumda. At F yedi şaha, fil alır F yedi var. Şah alır F yediden sonra da beyaz burada birçok hamleyle oyunu kazanacaktır. Ee, vezir olduğu için. Bu anlamda evet, şah G altı çok iyi olmayacak. Şah G yedi buradaki tek kritik hamle olarak göze çarpıyor o bakımdan. Ve bulmacanın devamı şu şekilde. At H beş şah. Evet, şah geriye gittiğinde F sekiz, G sekiz ya da H sekize gittiğinde D sekiz vezirle tempo ile şah çekilmiş oluyor. At F yediye zaman kalmayacak bu sayede. Tabi şah G altı yapmak durumunda kalıyor. Şah F yediye gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. D sekiz vezir hamlesi var ve at F yedi mümkün olmayacak. Çünkü şah F yedi karesini bloke etmiş durumda. Şah F yedi de iyi olmayacak. Beyaz vezir yapmış olacak burada. Evet, yine tek kritik hamle burada şah G altı gibi gözüküyor. Yani buraya kadar bile bilgisayara gösterdiğinizde pozisyonu bilgisayar yine de algılamakta güçlük çekiyor problemin çözümü için. Şu an siyah burada H beşteki ata saldırmış durumda. Buradaki hamle fil C iki şah hamlesi. Evet. Şah burada geriye gitmesinin çok manası yok. Zaten F yediye gidebilir bir tek. F altıdan eğer F altı yaparsa zaten at tutuyor F altıyı, özür diliyorum. F yediye giderse ne olacağını söylemiştik. Beyaz burada vezir yapacak ve at F yedi mümkün olmayacak şah olduğundan dolayı F yedi karesinde. Tabi buradaki tek seçenek şah alır H beş seçeneği. Evet, beyaz burada atını da feda etti. Zaten materyal olarak gerideydi ama oyunun güzelliği de burada D sekiz vezir hamlesi burada. Kritik hamle. Evet, az önce de bahsetmiştik ama evet, şimdi tekrardan bakalım. At F yedi Tehdit her zaman vardı. Burada neden durum değişti? Evet. Ve siyah burada şah çekerek veziri alacak. Buradaki kritik hamle de şah E altı hamlesi. Evet, ata saldırıyor burada beyaz. At alır D sekizden sonra da yine bir başka kritik hamle burada. Şah F beş hamlesi. Evet, bulmacanın amacını da şimdi algılamış olduk sanırım. Burada siyah şah bir kafese kıstırılmış durumda. Piyon burada H dört tutuyor. Şah gördüğünüz gibi çok önemli kareleri kontrol ediyor. Beyazın buradaki tehdidi de fil, fil şöyle gösterelim. Fil D birden şah çekip siyahı mat etmek. Evet, oldukça e, kritik bir pozisyon şu an. Siyahın burada önleyici hamlesi tabii ki de E iki yapmak ve bu çaprazı bloke etmiş oldu siyah ama tabii beyazın yine aynı mantıkla fil E dört hamlesi geliyor. F üçten şah çekecek beyaz ve siyah mat etmiş olacak. Siyah yine burada tek engelleyici hamlesi. Evet, E bir at yapmak ilginç bir şekilde ve burada siyah F üç karesini kontrol etmiş oldu atıyla, fil F üçü engellemiş oldu. Tabii ama beyaz burada ısrarlı bir şekilde yine fil D beş hamlesini yapıyor. Fil C dört ve E iki yaparak siyah iki hamlede mat tehdidiyle karşı karşıya bırakmış oluyor burada beyaz. Evet, bu filin gücünü de görmüş oluyorsunuz bu arada. Siyahın buradaki cevabı C iki. Fil C dörtten sonra da yine benzer mantıkla siyahın buradaki hamlesi C bir ve at yapmak ve bu at yine E iki karesini kontrol ediyor. Fil E iki şahmatı engellemiş oluyor burada. Ee, siyah. Tabii rakibin burada <laughs> dört tane atı olmuş oldu. Bulmacanı fantastik yapan da bu zaten. Rakip e, fili burada şah çekişini engellemek için dizayn edilmiş atlar bunlar. Önemli kareleri kontrol ediyorlar. Şimdi fil B beşten sonra beyaz burada yine fil E sekiz şah ve matı tehdit ediyor. Yine siyah bir başka atıyla atını C yediye gelerek evet E sekiz karesini kontrol etmiş oldu ve fil E sekiz matı da engellemiş oldu ama artık siyahın nefesi yetmeyecek burada. Çünkü fil A dört hamlesi var ve fil D bire çare yok. <laughs> Gördüğünüz üzere bir fille baş etmenin ne kadar zor olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Siyah burada sadece matı uzatabilir birkaç hamle. Örneğin at E iki, fil D birden sonra işte at F üç, fil alır E iki, sonrasında herhangi bir hamleden sonra fil alır F üç ve mat gelmiş oldu gördüğünüz üzere. Ve oldukça estetik bir sonla bitmiş oldu bulmaca. Evet, bu güzel bulmacayı da sizlerle paylaşmak istedim. Görüş, öneri ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sizlerden gelen istekler doğrultusunda kanalımızda video serilerimiz devam edecek açılışlarla, oyun ortası, oyun sonları ile ilgili. Hepinize iyi günler diliyorum.